Merhaba arkadaşlar, sekizinci sınıf Türkçe dersi SÖZCÜKTE anlam temasıyla devam ediyoruz. Giriş yapıyoruz. sekizinci sınıf Türkçe. Temamız SÖZCÜKTE anlam arkadaşlar. İşleyeceğimiz konu ise genel ve özel anlamlı sözcükler. Burada genel anlam, özel anlam nerelerde karşımıza çıkabilir? Bunu örneklerle gösterelim arkadaşlar size. Anlamca daha geniş kapsamlı olan sözcüklere biz genel anlamlı sözcükler diyeceğiz. Anlamı daha dar olan, anlam alanı daha, kapsam alanı daha dar olan sözcüklere biz arkadaşlar özel anlamlı diyeceğiz. Burada biz özel isim olarak karıştırmayan, özel anlamda anlam alanı biraz daha dar, buna dikkat ediyoruz. Aynı sözcük cümle içindeki kullanımına göre arkadaşlar genel anlamlı da olabilir, özel anlamlı da olabilir. Yani aynı kelimeyi kullanıp hem özel anlamlı kullanabilirim, hem genel anlamlı kullanabilirim. Mesela örneğimize bakalım. Ağacın dalları kırılmıştı. Burada bahsettiğim ağaç bir ağacı mı karşılıyor yoksa bütün ağaçları mı karşılıyor? Arkadaşlar kapsam alanı daha dar. Tek bir ağaçtan bahsediyorum. Onun için ben buna diyorum ki burada özel anlamda kullanılmıştır. Fakat bir sonraki cümlemize bakalım. Ağaç sevgisi yok onlarda. Bahsettiğim kişilerde tek bir ağaça karşı sevgi mi var yoksa bütün ağaçlara karşı sevgiden mi bahsediyorum? Daha kapsamlı olan bütün ağaçlardan bahsediyorum. O halde arkadaşlar genel anlamda kullanılmıştır burada. Genelden özele sözcük sıralamasına bakalım arkadaşlar. Genel daha kapsamlıydı, özel daha dar kapsamlıydı arkadaşlar. Biz kapsamdan geniş olandan dar olana doğru gideceğiz. Şimdi örneklerimize bakarsak, varlık deyince sayısız şey aklımıza gelir. Varlıklar kendi içerisinde canlı, cansız varlıklar olarak ayrılabilirler. Bu canlı varlıklar içerisinde bitkiler vardır, hayvanlar vardır, çeşitli mikroorganizmalar vardır. Arkadaşlar, bitkiler de ayrılır kendi içerisinde. Çiçekler bitkilere göre daha dar kapsamlıdır. Çiçekler içerisinde de biraz daha kapsamı daraltalım arkadaşlar. Papatya vardır, lale vardır. Ben güle kadar götürüyorum olayı. Yani en genel olan varlıktı. Gül ise en dar kapsamlı sözcüktü. Burada ne yaptım ben? Genelden özele bir sözcük sıralaması yaptım.
Arkadaşlar, biz yukarıdaki verilen kelimelere benzer bir şekilde özelden genele sözcük sıralaması yapalım. Yani biz ne yapalım? Kapsamı daha dar olan bir kelimeden kapsamı daha geniş olan bir kelimeye ulaşmaya çalışalım. Mesela arkadaşlar, biz kapsam olarak bir isim alalım. Ahmet diyelim. Ahmet arkadaşlar, şimdi biraz kapsamını genişlettirelim. Bir üst basamağa geçelim. Ahmet bir erkektir. Arkadaşlar, erkek neyin alt kapsamındaki bir e, kavram olabilir? İnsanın. İnsanlar çünkü ayrılırlar erkekler, bayanlar olarak. İnsandan daha kapsamlı bir şey bulalım arkadaşlar. Canlı olabilir mi? Evet arkadaşlar, canlı diyebiliriz. Peki canlıdan daha kapsamlı bir şey var mıdır? Vardır. O da varlık olabilir arkadaşlar. Çünkü canlı varlık vardır, cansız varlık vardır. Yukarıda genelden özele bir sözcük sıralaması vardı arkadaşlar. Biz böyle yaparak da özelden genele doğru giden bir sözcük sıralaması yaptık. Şimdi bir tablomuz var. Tablomuza bir bakalım. Aşağıdaki cümleleri genel ve özel anlama göre değerlendirelim. Petrol ürünlerinde benzine zam geldi. Arkadaşlar, burada bir kapsam alanına bakacağız. Şimdi kapsam alanına göre petrol ve benzini alalım şöyle bir. Hangisi daha genel anlamlıdır? Tabii ki genel anlamlı olan petroldür. Ondan daha dar kapsamlı olan ise benzindir arkadaşlar. Burada petrolün benzine göre daha genel bir anlam karşıladığını görmekteyiz. Aşağıda örnekler verilmiş arkadaşlar. Bunların aynı mantıkla sizler tarafından yapılmasını istemekteyiz. Biz devam edelim arkadaşlar. Nicel ve nitel kavramlar. Arkadaşlar, nitel ve nicel kavramları işlerken biz şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bahsi geçen kavram ölçülebilen bir kavram mı, ölçülemeyen bir kavram mı? Ölçülebilen bir kavramsa aklımızda kalsın diye söylüyorum. Şurada bir nicelde C var. Ben hemen yanına bir M koyayım. Olsun burada bir C M. Santimetreyi yapalım. Santimetre aklımızda kalsın arkadaşlar. Bu da ölçülebilen kavramları karşılar. Aklımızda şöyle kalacak. Eğer ben ölçülebilen bir kavramdan bahsediyorsam orada nicel bir kavram vardır. Eğer ben ölçülemeyen bir kavramdan bahsediyorsam orada ne vardır? Nitel bir kavram vardır. Şimdi cümlelere bakalım. Dar sokaklardan geçtik arkadaşlar. Bu cümlede dar kelimesi ölçülebilen bir kavram mıdır? Evet, ölçülür. Metreyi alırız. Genişliğine, darlığına bakabiliriz. Bu da bize bu kavramın bir nicel bir kavram olduğunu gösterir arkadaşlar. Yüzlerce görevli vardı. Peki buradaki görevliler sayılabilen bir kavrama mı sahip? Evet, sayılır. O halde ben buna nicel diyebilirim arkadaşlar. Varlıkların nasıl olduğunu belirten, onun başkaların, onu başkalarından ayıran özellikler arkadaşlar, onun niteliğini gösterir. Bunlara biz nitel sözcükler diyeceğiz. Örneğimize bakalım. Güzel bir film izledik. Bu cümleye baktığımızda güzel kelimesinin altı çizili. Peki güzelliği ölçen herhangi bir ölçü birimimiz var mı? Hayır, yok. O halde ben buna ne diyorum arkadaşlar? Nitel diyorum. Kötü alışkanlığı yoktur. Arkadaşlar kötü alışkanlıklar herhangi bir ölçü birimiyle ölçülebilir mi? Ölçülemez. O halde o da bir niteldir. Büyük lokma ye, büyük söz söyleme. Arkadaşlar bu cümleye dikkat edin. Aynı kelime kullanıldığı yere göre nicel de olabilir, nitel de olabilir. Çünkü lokmanın büyüklüğü ölçülür. Fakat sözün büyüklüğü ölçülemez. İşte bu cümle bize şunu gösteriyor ki kelime kullanıldığı göre göre, göre nicel ya da nitel olabilir. Devam edelim. Konu başlığımız arkadaşlar sözcük ilişkileri. Alt başlıklara dikkat edelim. Anlamca ilişkili sözcüklerin belirlenmesi. Arkadaşlar bu tip sorularda aralarında anlam ilişkisi olan sözcüğün bulunması istenir. Bu çeşitli ilişkilerle kurulmuş olabilir. Parça bütün ilişkisi olur, iç dış ilişkisi olur, neden sonuç ilişkisi olabilir. Yeter ki biz ne yapıyoruz? Aralarında bir anlam ilişkisi oluşturalım. Önemli olan husus budur. Ateş, yangın, yemek, tabak, ağaç, orman. Arkadaşlar, ağaç nedir? Ormanın bir parçasıdır. O halde parça bütün ilişkisi vardır.
Ya da yemek, tabak arasında nasıl bir ilişki vardır? Yemek tabağın içerisindedir arkadaşlar. Ateş, yangın. Arkadaşlar ateş ve yangın arasında neden sonuç ilişkisi olduğunu görmekteyiz. Diğer bir alt başlığımız farklı sözcüğün belirlenmesi. Arkadaşlar bu tip sorularda sözcükler anlamca gruplanır, bir küme oluşturulur. Gruplanan sözcükler arasında değişik anlam ilişkileri vardır. Bu ilişkiye uymayan sözcük bulunur. Yiğit, mert, hırçın, cesur kelimeleri arasında nasıl bir anlam ilişkisi vardır arkadaşlar? Dikkat edersek yiğit, cesur kelimesiyle anlam ilişkisi kurulabilir. Yine arkadaşlar yiğit kelimesiyle mert kelimesi arasında bir anlam ilişkisi kurulabilir. Fakat bu kelimeler arasında hırçın kelimesi yiğitle de, mertle de, cesurla da ilişkilendirilemez. Yani bizim burada aradığımız kelime hırçın olması gerekir. Bazı sözcükler belirli anlam ilişkisine göre sıralanır. Farklı bir anlam ilişkisi taşıyanın bulunması istenir arkadaşlar. Örneklerimize bakalım. Ağaç, kalem, buğday, ekmek, deniz, balık, süt, peynir. Arkadaşlar örneklerimizde şunu görebiliriz. Kalem neyden yapılır? Ağaçtan yapılır. Ekmek neyden yapılır? Pe- buğdaydan yapılır. Peynir neyden yapılır? Sütten yapılır. Peki balık denizden mi yapılır? Hayır. Bu diğerlerinde kullanılan anlam ilişkisine uymayan bir örnektir. Arkadaşlar bir tablomuz var. Tablomuzu inceleyelim. Diyor ki aşağıdaki sözcükleri numara, numaralandırarak sözlük sırasına göre diziniz. Burada ne diyor? Sözlük diyor arkadaşlar. Yani bizim için önemli olan alfabedir arkadaşlar. Alfabede sıralamamızı birinci harften başlayarak gidiyoruz. Burada bakalım şurayı biz alırsak eğer, biz şurayı incelersek eğer arkadaşlar, birinci sırada A harfi, sonrasında B harfi, sonrasında Ç, sonrasında D ve böyle giden bir sıralama vardır. Yani sıralamam böyle olsaydı, kelimelerin bunlardan oluşsaydı sıralaman aynen yukarıdan aşağıya şeklinde olacaktı. Fakat şöyle de olabilir arkadaşlar. Kelimeler aynı harfle başlayabilir. Hepsinde aynı harf kullanılmış olabilir.
Burada önemli olan dikkat edeceğimiz husus ikinci harftir. İkinci harfi daha önce karşımıza çıkan harf sıralamada kendini gösterecektir. Arkadaşlar alfabede R mi önce gelir, M mi önce gelir? Yine burada bir R görüyoruz. Yine burada T görüyoruz. Harfin sırasına dikkat edeceğiz. Araba ve armut kelimelerinde farklı bir özellik var. Dikkat ederseniz arkadaşlar hem birinci harfi hem ikinci harfi aynı harflerden oluşuyor. İşte böyle örneklerde neye dikkat ediyoruz arkadaşlar? Üçüncü harfe bakıyoruz. Üçüncü harfi daha önce gelen harf, e, kelime sözlükte karşımıza daha önce çıkmaktadır. Tablodaki kelimeleri sizler sözlük sırasına göre lütfen dizin. Arkadaşlar dersimiz burada sona ermiştir. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.